Şimdi 3. Murad Han'ın şu beytine bak Mustafa Bey. Hani şahsiyeti deyince kişinin şahsiyetini anlamak açısından da isterseniz kısa bir gazelini okuyayım.
Hı hı. Buyurun hocam.
Mekan senden dolu ya Rab, velakin bi mekansın sen, vücudunla zaman memlu, velakin bi zamansın sen. Mekan senden dolu ya Rab. Hani sen mekan şurada yoksun denemez.
Her yeri kaplamış. Evet.
Mekan senden dop dolu. Şurada varsın, şurada yoksun denemez. Vücudunla zaman memlu, sen bütün zamanları kuşattın. Senin için sene, yıl, ay, gün, salise, saniye bunlar yok. Sen bütün zamanları bir an, bütün zamanları, her şey. Vücudunla zaman memlu, velakin bir zamansın sen. Sen zamandan da münezzehsin, mekandan da münezzehsin. Sen ol sultanı alemsin, dolar naman ile alem, cihanı var eden sensin, velakin bir cihansın sen. Sen ol sultanı alemsin, sen öyle bir sultansın ki bütün alemler senin rızkınla doyar. Cihanı var eden sensin, cihanı yaratan sensin. Velakin bir cihansın sen. Ama sen cihandan da münezzehtir.
Evet.
Senindir kuvveti satvet, senindir izzeti nusret. Ayansın cümleye şaha, velakin bi ayansın sen. İzzet senindir, kuvvet senindir, kudret senindir, satvet senindir. Herkese sen ayansın. Görünürsün, her şeyde senin kudretin vardır çünkü, satvetin vardır ama görülmezsin. Seni görmek mümkün değildir, ondan münezzehsin. Acep kudret durur bu hal, acep hikmet durur bu kar, beyan eyler seni eşya, velakin bi beyansın sen. Şu gökyüzü nasıl durur, bu alemler nasıl işler, her biri senin kudretinledir. Bütün eşya seni beyan eder, anlatır, yaratılan her şey. Ama sen beyana gelmezsin. Muradi bil bu deryanın kenarın bulmadı kimse, nazar ederse sana bil ki bahrı bir geransın sen. Ey Muradi, ey Muradi, bu deryanın kenarın bulmadı kimse. Hiç kimse kenarına bile erişemedi. Ama sana bir nazar ederse Cenab-ı Hak, bir bahrı bir geransın sen. Uçsuz bucaksız bir okyanus olursun sen. Uca bucağı olmayan.
Evet.
Onun bir nazarına kavuştuğun için. Ne hoş şiirleri var Mustafa Bey ya.
Evet.
Ne tatlı, ne hoş şiirleri var, gazelleri var. Çok hoş, tasavvufi yönü çok güçlü padişahlardan da birisi.